Haziran ayının ilk yarısına hoş geldiniz. Gökyüzü bu dönemde aslında hepimize şunu fısıldıyor olacak. İç dünyamızın ne kadar yorulduğunu fark edeceğimiz bir Haziran ayındayız. Ve dolayısıyla bu ayın ilk yarısı hepimize derinden şunu sorgulatıyor olacak. Bu on beş günlük dönemde zihinsel yorgunluklar, duygusal karmaşalar bazen yolumuzu bulmakta zorlandığımız anlarla geçebilir. Eğer kendini bugünlerde çok duygusal hissediyorsan, dağınık hissediyorsan lütfen aslında burası bir iç geçiş kapısı gibi düşünebilirsiniz. İçini toparla ki dışarıya sağlam çıkasın ve unutmayın, sabırla atılan her adım sabırsızca atılan adımlardan çok daha değerli olacak. Herkese merhabalar sevgili dostlar. Haziran ayının ilk yarısına hoş geldiniz diyorum bu videoda. Çünkü Haziran ayının ilk yarısını konuşuyor olacağız. Gökyüzü bu dönemde aslında hepimize şunu fısıldıyor olacak. Dışarıdan gelen gürültüyle değil de içimizde yankılanan sese kulak vermemiz gerektiğini söylüyor olacak. Hoş geldiniz Haziran'a, hoş geldiniz kanalıma. Artık yılın ortasına yaklaştık ve gökyüzü çok daha derin, çok daha içe dönük ve dolayısıyla hepimiz de böyle sezgisel bir yol alma arzusundayız ve dış dünyaya koşmaktan iç dünyamızın ne kadar yorulduğunu fark edeceğimiz bir Haziran ayındayız. Ve dolayısıyla bu ayın ilk yarısı hepimize derinden şunu sorgulatıyor olacak. Ben ne hissediyorum değil de ben bu hissi neden taşıyorum dediğimiz bir Haziran ayı olacak. Gözümüzün önünde dönen olaylar, belki de dolaplar, aslında içimizde olup bitenlerin bir yankısı gibi de olabilir. Biraz yavaşlamak, biraz koşarak değil de yürüyerek bu yola eşlik etmek hepimizin belki de hayrına açılan bir kapı olacaktır. Bu Haziran'ın ilk yarısıyla beraber özellikle aidiyet duygusu ve teması çok ön planda olacak. Ait hissetmek, sevilmek, anlaşılmak, tüm bu duyguları belki farkında olmadan yüzeye çıkardığımız bir temayla karşı karşıya geleceğiz. Eğer bugünlerde çok hassas hissediyorsan, çok alıngan hissediyorsan, çabucak bazı olaylardan geri çekiliyorsan yalnız değilsin. Çünkü gökyüzü duygularınla barışma zamanı diyor. Bazen inziva gerçekten çok gerekli, kıymetli yol arkadaşlarım.
Hepimizin Haziran ayının ilk temasındaki en önemli gündemi aile ile ilgili süreçler, ev değişiklikleri, taşınma, köklenme arzusu, belki de en çok evde olmak, sakin olmak, içe doğru çekilme ihtiyacımızı yükseltiyor olacak. Çünkü Jüpiter'in de Yengeç burcundaki seyri başlarken hepimiz biraz böyle ev, aile temalarına yoğun bir ilgi gösteriyor olacağız. Belki bu konuları gözden geçirmemiz gerekebilir. Belki çocukluk anılarımıza dönmek, daha nostaljik yaşamak isteyebiliriz. Belki de bazılarımız hiç kuramadığı ama çok hayal ettiği yuvanın belki de hayata geçiremediği bu duygularla yüzleşebilir. Bazen bu eksik duygulara takılı kalmak bizi yorar ve dolayısıyla da şefkati öğrenme ve bazen verme zamanıdır. Kendimize şefkat, başkalarına şefkat diyerek Haziran ayında yola çıkalım aslında. Çünkü birinin duygusunu tutabiliyor muyuz? Kendi duygularımızı inkar etmeden bir başkasının gözyaşına alan açabiliyor muyuz? Aslında belki de bunu sormamız gerekiyor kendimize. Haziran ayının ilk yarısıyla beraber kendimize biraz dürüst olma dönemi. Çünkü bir süredir beklettiğimiz kararlar, içsel bir yön tayini yapmak için belki de şu soruları sormak lazım. Bu yol bana mı ait? Bu ilişki bana ne katıyor? Bu sessizlik bir koruma mı, bir kaçış mı dediğimiz bir Haziran ayındayız. Acele etmeyin. Bugünler hızdan çok farkındalık isteyen dönemler. Bu yüzden sabırlı olmak, kalbimizi açık tutmak, hemen adım atmak yerine değil de sakince beklemek güzel bir seçim olabilir. Bazen hiçbir şey yapmadan adeta değişim başlayabilir. Biraz sonra Haziran ayının ilk yarısının genel gökyüzü hareketlerinden bahsedeceğim. Ama bu açılışta devam etmek istiyorum. Çünkü farkındalığımızın yüksek olması gereken bir aydan geçeceğiz. Çünkü sezgilerimiz çok güçlü olacak ve sezgilerimizle bir şeylere yön veriyor olacağız. Rüyalar yoğunlaşabilir, geçmiş duygular yoğunlaşabilir, geçmişteki kişilerle tekrar karşılaşabiliriz. Bazı mesajlar bazı kapıları çalabilir, bazı hesaplar görülebilir, bazı heybeler aslında dökülebilir. Bu yüzden içsel radarımızı açık tutmak zorundayız. Çünkü Haziran ayının ilk yarısı iç bilgelikle temas kuranların ilahi işaretleri almasına da vesile olacak.
Eğer kendini bugünlerde çok duygusal hissediyorsan, dağınık hissediyorsan lütfen doğaya çık, doğayla bütünleş, yazı yaz, suyla temas kur ve en önemlisi duyulmayan yerlerde değil de duyanlar arasında kal. Yani seni duyanlarla birlikte olmaya devam et. Bu dönemin özü şu olacak: yavaşla, hisset, derinleş ama kalbini unutma. Haziran ayı hepimizi yeni bir iç dengeyle bir noktaya taşıyor olacak. Bunun için de içimize dönmemiz gereken bu on beş günlük dönemde zihinsel yorgunluklar, duygusal karmaşalar bazen yolumuzu bulmakta zorlandığımız anlarla geçebilir. Özellikle sekiz Haziran civarı Merkürle Jüpiter'in kavuşması, büyük düşünceler, büyük sözlerin devreye girmesi ve kontrolsüz bir yapıyı bize gösterebilir. Çünkü Jüpiter de yanık olacağı için kontrolsüz bir iyimserlik, ben hallederim dediğiniz şeylerin altından kalkamamak gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle Merkür, Satürn, e, ve yine Merkürle Neptün'ün arasındaki açılar çok fazla yanlış anlaşılmalara, duygusal karışıklıklara sebebiyet verebilir. Ama gökyüzü sadece bizi test etmeyecek. Aynı zamanda, e, güzel açıların olduğu günler de olacak. yedi Haziran, on bir Haziran, on üç Haziran gibi bunlardan bahsediyor olacağım. Barışmak, yazmak, şifalanmak, özellikle kendinle yeniden temasa geçmek için uygun zamanlar olacak. Aslında burası bir iç geçiş kapısı gibi düşünebilirsiniz. İçini toparla ki dışarıya sağlam çıkasın ve unutmayın, sabırla atılan her adım sabırsızca atılan adımlardan çok daha değerli olacak. Sertlikten yumuşaklığa, hızdan derinliğe geçiyoruz. Çünkü Venüs de Boğa burcunda bir harekete başlıyor olacak. Ee, bir dolunayımız olacak, bir yeni ayımız olacak. Dolayısıyla da duygular, aile, kökler, enerjiler ve kapanış sayfaları da başlıyor olacak. Hadi bakalım ilk on beş günlük süreçte gökyüzündeki önemli hareketleri konuşalım. iki Haziran'da Merkür deklinasyon dışı, yani sınır dışı arkadaşlar. Zihnimiz kendi rotasından çıkabilir, inanılmaz bir kafa karışıklığı yaşayabiliriz. Düşünceler böyle alışıldık çerçeveleri aşabilir ve sıra dışı fikirler oluşabilir. Beklenmedik iletişimler, duygu yüklü konuşmalar, e, çok yoğunlaşırken bu dönem yazılar, dualar ve dönüşüm için aslında çok güçlü bir dönem oluyor olacak.
altı Haziran'da ise Venüs'ümüz Boğa burcuna geçiyor, kendi tahtına geçiyor. Çünkü Venüs Boğa burcunu yönetiyor ve burası onun aslında kraliçeliğini ilan ettiği bir alan ve kendi evine dönmesiyle beraber ilişkilerdeki huzur arayışı, maddi güvence duygusu, sanat, güzellik, sadelik, dokunma, temas kurma, bağlanma ve somut olana inanmak çok gündemde olacak. Yavaşlamak, hissetmek teması yine ön planda. Biraz önce dediğim gibi kalbimizin bizi yönlendirmesine izin vereceğiz. yedi Haziran'da Merkür'le Şiron'un arasında bir yüz yirmilik açı oluşacak ve gerçekten güzel bir açı. İyilik yapmak, sadaka vermek, şifalanmak, küslükleri gidermek için de çok keyifli bir açı kalıbı. İlişkilerinizdeki sorunları özellikle giderebilirsiniz. Çünkü içsel kırgınlıklar, çocuklukla ilgili yaralar, duygusal geri çekilmeler aslında kendini çok güzel bir anlayışa bırakıyor olacak. Yapabileceğiniz en güzel şeyler terapi, dua etmek, meditasyon yapmak, yazmak, çizmek ve içsel konuşmalar, hatta özür dilemek ve kabule geçmek için şahane bir gökyüzü. sekiz Haziran'da da Merkür'le Jüpiter kavuşuyor olacak. Büyük düşün, içten konuş diyoruz bu açı kalıbına. Bugün özellikle içsel genişleme, eğitim, ailevi planlar, yazarlık, vizyon projeleri için çok güzel. Sözleşmeler yapabilirsiniz, kitap yazmaya başlayabilirsiniz, niyet yazabilirsiniz, hayal panoları yapabilirsiniz, eğitimlerle ilgili kararlar alabilirsiniz. dokuz Haziran'da Merkür'le Satürn'ün bir karesi var. Maalesef dikkat edilmesi gereken bir açı kalıbı. Çünkü zihinsel blokajlar, üst alt ilişkilerinde problemler, yönetici, patron, baba, bizden, e, işte yaşlı büyük kişilerle ilgili iletişimde çok zorlandığımız, yanlış anlaşıldığımız, küslüklerin daha da büyümesi dediğimiz bir alanı işaret edebilir. Liderlerle çatışma dediğimiz bir açı kalıbı. Söylenen sözlerin yankısı ağır olabilir, dilin kemiği yoktur derler. Bugünü biraz böyle sabırla geçirmek önemli. Çünkü biraz böyle imtihan açısı. Bu açıda sakin kalmak, sabırla hareket etmek sonradan bize güzel bir şifa verebilir. dokuz Haziran'da şöyle bir gündemimiz de var. Merkür artık Yengeç Burcu'na geçiyor olacak. Yani zihin evine dönüyor dediğimiz bir yerleşimde, e, hareket ediyor olacak. Konuşmak yerine sezgiyle hareket etmek, plan yapmak yerine hisleri ön planda tutmak, zihinsel kararlar yerine duygusal kararlar vermek, aile içi diyaloglar, geçmiş anılar, içe dönük yazılar, nostaljiyi kurcalamak, sen bana geçmişte böyle yapmıştın <laughs> diye hesap sormak, Zihin suyla yıkanıyor adeta dediğimiz bir yerleşim. Bu yüzden Merkür'ün yengeç yerleşiminde aşırı duygusal olabilir, aşırı geçmişi kurcalayabilir ve karşıdaki insana manipülasyon yapabiliriz. Lütfen buraya biraz dikkat edelim. on Haziran'da Merkür-Neptün karesi var. Dikkat ettiyseniz Haziran ayında özellikle iletişim çok sıkıntılı. Algı bulanabilir, yanlış anlaşılmalar, karışık mesajlar, eksik planlamalar ön planda olabilir. Unuttuğumuz evrak kürek işleri bizleri biraz yorabilir. Özellikle sözlü tartışmalara karşı çok dikkatli olunması gereken bir nokta. Sezgi ile zeka, sezgi ile kurgu aman dikkat karışmasın. on Haziran'da artık Jüpiter Yengeç Burcu'nda zaten çok çok iyi olduğu bir noktada. Fakat bunu benim YouTube kanalımda Jüpiter Yengeç geçişi videomu izleyebilirsiniz. Hemen linki de aşağı bırakıyor olacağım. Tabii ki Jüpiter küçük zamanın yöneticisi, bizi şefkatle büyütmeye geliyor olacak. Bu dönem annelik, yurt, vatan, toprak, aile kökleri, toplumsal koruma sistemleri, kadınlar ön planda olacak. Kimi için taşınma, kimi için yuva kurma, kimi için de geçmişte barışma zamanı olacak adeta. on bir Haziran'a geldiğimizde Merkür Venüs sekstili bizi karşılıyor. Güzel bir açı kalıbı. Merkür'ün bu kadar sıkıntılı açılarından sonra bu açıyı sevdik çünkü tatlı sözler havada uçuşacak, estetik duygular, yaratıcı zihin birleşecek, İlişkilerde yumuşama, barışma, sosyal etkileşim için güzel bir zaman. Ne yapılabilir? Sevgilinizle buluşabilirsiniz, mektup yazabilirsiniz, dekorasyon işleri yapabilirsiniz. Minimalize yaşama geçmek için belki de o başağın titizliğinden faydalanabilirsiniz. Ve o gün zaten, e, hem Merkür-Venüs sekstili hem de, e, böyle hani Merkür'ün balıktaki yerleşiminden sonra böyle ayrışma temaları ön planda olacağı için kalpten gelen sözcükler de çok kıymetli olacak. Yaratıcılık çok ön planda olacak. Yani ilişki konularındaki iletişim yumuşar, yazı diliniz yumuşar. Bence çok başarılı bir gün diyebiliriz. on beş Haziran'da Mars-Uranüs karesi var arkadaşlar. Çok ani tepkiler, şok edici haberler, kazalara çok açık bir zaman. Baskılanan öfkeler beklenmedik bir anda patlayabilir ve dolayısıyla da sıkıntılar yaşayabiliriz. Teknoloji, ulaşım, uçak, elektrik, iş makineleri, bu tarz konularda biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Temasla ilgili durumlarda dikkat etmek gerekiyor. Sabır bu açının aslında panzehiridir.
Ve on beş Haziran'da da Jüpiter-Satürn karesi var. Bu da dikkat edilmesi gereken bir açı kalıbı. Çünkü büyümek isteyen, sınır koyan, her şeyle karşı karşıya geldiğimiz ve restleşmeye çalıştığımız bir zaman sabırsız genişleme heveslerimiz olabilir ve gerçeklik şöyle bir duvar gibi yüzümüze çarpabilir. Finansal kararlar almak için hiç iyi bir zaman dilimi değil. Kurumsal adımlar, hukuki süreçlere karşı da çok dikkatli olmamız gereken bir dönem diyebiliriz kıymetli arkadaşlar. Haziran ayının ilk on beş gününde aslında ne dedik? İletişim, cesaret, eylem ve keskin kavşaklarla bir aradayız. Sevgili yol arkadaşlarım, Haziran ayının ikinci yarısını yine kanalımda değerlendiriyor olacağım. Ben buradayım dediğimiz bir gökyüzü, ben buradayım dediğimiz bir Haziran ayıyla karşı karşıyayız. İçimizdeki kapılar adeta aralanacak. Bazı duygularla ilk yarıda yüzleşeceğiz ve daha sonra ikinci yarısıyla beraber harekete geçeceğiz. Dolayısıyla gökyüzü bize ilk yarısında şunu söylüyor ikinci yarısına geçmeden önce. Tamam, düşündün, şimdi hissettiklerinle hayata geçme zamanı diyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın kıymetli yol arkadaşlarım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.